Evet arkadaşlar, hepiniz benim hocama hoş geldiniz. Ben Fen Bilimleri Öğretmeni Kerem Hoca. Bugün sizlerle mevsimler ve iklim ünitesinin son konusu olan iklim ve hava olaylarındaki etkinlik kısımlarını işleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Evet sevgili arkadaşlar, mevsimler ve iklimde ikinci konumuz olan iklim ve hava olayları ile ilgili bazı detay bilgiler size bir önceki videomuzda vermiştik. Hadi gelin bunları hem etkinliklerimizde bir tekrar edelim hem de bazı noktalarda bazı kavramları nasıl kullanacağımızı öğrenelim. Şimdi iklim ve hava olaylarının arasındaki farklardan bahsetmiştik arkadaşlar, neler olduğu ile ilgili. Şimdi birinci sorumuz da bununla ilgili. Aşağıda verilen ifadelerden iklime ait olanlar I, hava olayına ait olanları da H olarak ifade edeceğiz. A'ya geldik. Zonguldak'ta kuvvetli fırtına maddi hasara neden oldu. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın, kuvvetli fırtına o anlık olmuş değil mi? O anlık olmuş ve zarar vermiş. Ondan sonra bitmiş. Bu nedir? Bir hava olayına örnektir. Karadeniz'de kışlar ılık ve yağışlı geçer. Bakın genel bir ifade var değil mi arkadaşlar? Kışlardan bahsediyor. Yani kış mevsiminden bahsediyor. Ilık ve yağışlı geçeceğinden bahsediyor. Bu nedir? Bir iklim olayıdır. Öğle saatlerindeki yoğun kar yağışı yerini sisli havaya bıraktı. Yani o anda etkili olan değil mi? Bir hava değişiminden bahsediyor. Yine hava olayı diyeceğiz. Erzurum'da bakın bu sene, yani bakın her seneden bahsetmiyor, bu seneden bahsediyor. Kış sıcaklığı sıfır derece Celsius'un üstünde ölçüldü. O zaman bu bir iklim olmuyor değil mi arkadaşlar? Çünkü o seneye ait bir özellik, genel bir özellik değil. O zaman bu ne oldu? Bir hava olayı oldu. Dünyanın en soğuk bölgeleri kutuplardır. Var mı genel ifademiz? Evet. Bakın diyor ki en soğuk bölgeler var. Bunlar da kutuplardır diyor. O zaman bu da ne oldu sevgili arkadaşlar? İklim kavramına örnek oldu. Şimdi bir eşleştirmemiz söz konusu. Ee, ki daha önce aslında bununla ilgili detay bilgi vermiştim size. Alçak hava basıncı ve yüksek hava basıncı diye e, iki tane basınç alanımız vardı. Şimdi bir şeklimiz verilmiş ve bu şekillerle ilgili bazı bilgiler var. Ve bu bilgileri ne yapacağız arkadaşlar? Eşleştireceğiz. Hadi gelin önce bir ne dedim ben size? Etkinlikleri anlatırken aslında konuyu da tekrar etmiş olacağız. Arkadaşlar hava hareketini görüyorsunuz. Nereye doğru iniyor? Aşağı doğru iniyor. Yani bir alçalıcı hava hareketinden bahsedeceğiz. Alçalıcı hava hareketi dediğimizde bir yüksek basınçtan bahsediyorduk ve soğuk olan bölgeden bahsediyorduk. Gelelim yana.
Bakın arkadaşlar, bir yükselici hava hareketi söz konusu. Ve alçak basınçlı değil mi arkadaşlar? Yükselici hava hareketinin görüldüğü yer alçak basınçtı. Ve çevresine göre daha sıcak olan bir bölgeydi. Hava sıcaklığı çevresine göre daha fazla, yani daha sıcak olan bölge iki numaralı bölge. Yükselici hava hareketinin görüldüğü alan, e, yükselici hava hareketinin görüldüğü alan neresi? Yine iki numaralı bölge. Havanın bulutlu olma ihtimali çok düşük. Yani yağışın olma ihtimali çok düşük. Neresi arkadaşlar? Yüksek basıncın olduğu bölge. Yani bir numara. Devam ediyorum. Yağış görülme ihtimali çok düşük. E yine aynı arkadaşlar. Yüksek basınç, yağış görülme olasılığı çok düşük. Basınç değerinin diğer bölgelere göre fazla. Şimdi basınç değerine bakıyorum. Yüksek basınç ve alçak basınç. Adı üstünde basıncın değerinin yüksek. O zaman bir numaralı alandan bahsetmiş olacağız. Isınan havanın yoğunluğu düşer ve hava yükselir. Şimdi arkadaşlar, yoğunluk düşer ve hava yükselirse, yükselici hava hareketinden bahsettiğimizde nereden bahsediyoruz aslında? iki numaradan bahsediyoruz. O zaman yüksek ve alçak basınç alanlarını bu şekilde ne yaptık arkadaşlar? Eşleştirmiş olduk. Şimdi devam edelim. Boşluk doldurma kısımlarına gelelim. Şimdi aşağıda verilen ifadelerde boş bırakılan yerleri uygun kavramlarla doldururuz. Hemen bakalım. Hava olayları ile ilgilenen bilim insanına biz ne diyorduk sevgili arkadaşlar? Meteorolog diyorduk değil mi? Ki bu bilim dalı da meteoroloji adını alıyordu. Atmosferde yüzde yetmiş sekiz oranı ile en fazla bulunan gaz nedir? Azot gazıdır. İklim bilimi ile ilgilenen bilim insanlarına biz ne diyoruz sevgili arkadaşlar? Klimatolog diyoruz. Hatta biz iklim bilimi ile ilgilenen klimatolog diyoruz. İklim bilimci klimatolog olarak geçiyor. İklim bilimi ise klimatoloji olarak geçiyordu. Alçalıcı hava hareketinin görüldüğü basınç alanı. Bakın alçalıcı hava hareketi diyor. Alçak basınç alanı değil değil mi? Alçalıcı. Aşağı iniyor. O zaman biz buna ne diyorduk sevgili arkadaşlar? Yüksek basınç alanıdır diyorduk. Evet sevgili arkadaşlar, birinci ünitemizle ilgili konu anlatımımız ve etkinliklerimiz bu kadar. Ama dedim ya, farklı deneyler yapacağım size. Özellikle eksen eğikliği ve sıcaklık artışı ile ilgili ve kitabımızdaki soruları da tek tek ne yapacağız arkadaşlar? Sizlerle beraber çözeceğiz. Evet, birinci ünitemiz bu kadardı. İnşallah ikinci ünitemizde de dikkatli dinler ve kendinize göre not alır ve bu işi hep beraber başarırız arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.